Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, tüm silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Türkiye'nin ilk siyasi partisi olarak tarih sahnesine çıkmıştır. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi adını alan bu partinin neferleri hiçbir koşulda Atatürk'ün ve Cumhuriyetimizin ilkelerinden sapmadan vatanı her daim müdafaya doksan sekiz yıldır bugün de olduğu gibi devam etmektedir. Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi olarak Cumhuriyetimizin her mücadelede en ön saflardaki koruyucularıyız. Cumhuriyet'in ilanından tam elli gün önce kurulan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olmak tam da bu sebeple ağır bir sorumluluktur. Atamızın benim iki büyük eserim var. Birisi Türkiye Cumhuriyeti, diğeri ise Cumhuriyet Halk Partisi'dir sözlerinin ağırlığını ve sorumluluğunu partimizin çatısı altında her daim hissediyor ve büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Bu bilinçle Cumhuriyetimizin temel taşları cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devrimcilik ve devletçilik ilkelerini simgeleyen altı oku parti bayrağımızda gururla taşıyoruz. Biliniz ki ülkemizin, milletimizin çıkarlarına el uzatanlar, cumhuriyet düşmanlığı yapanlar her daim karşılarında damarlarımızdaki o asil kandan aldığımız cesaretle korkusuzca savaşan bizleri bulacak.